Like Nastya. Ah, bugün ne güzel bir gün. Günaydın. Ah, temiz hava. Ah.
Ah! Hı? Nastya, kapıyı kapalı tut. Çünkü yaz aylarında içeri çok fazla böcek giriyor.
Ha, tamam, hadi havuza gidelim. Burada önemli bir güvenlik kuralı biliyorum. Güneş kremi kullanın.
Güneş kremi kullanmamız gerekiyor ama çok fazla değil.
Üç. Wow! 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 Oh! Oh! Oh!
Dur, dur.
Hı?
Havuzdan su içemezsin.
Ha, içilmiyor.
Hı hı.
<laughs>
Nastya, hadi yürüyüşe çıkalım.
Tamam.
Aa!
Baba, ayakkabı giymek daha iyi.
Hı hı.
Yay! Tavus kuşu.
Bura çok sıcak.
Ben önemli bir kuralı unuttum. Şapkalar.
<gasps> Hadi şapka almaya gidelim.
Hı hı.
Ben bir limonum. Mm-mm. Mm-mm. Oo! Havalı.
Hmm.
Hayır. Pembe istemiyorum. Belki bu olur.
Hmm, çok iyi.
Oo, gözlerim acıyor.
Nastya, gözlerine dikkat et. Güneş gözlüğü tak.
Kalp. Oh, kendimi kötü hissediyorum. Çok sıcak.
Oh, gölgeye gitmemiz lazım.
Yaz aylarında güneşte kısa süre kalmak çok önemlidir. Çünkü güneş çok tehlikeli olabilir. Vücut aşırı ısınabilir ve güneş çarpması meydana gelebilir.
Yaz aylarında bol su içmek çok önemlidir.
Bir kişi uzun süre sıcakta kaldığında çok fazla su kaybeder. Dehidrasyona neden olabilir. Sıvı dengesini yeniden sağlamamız gerekir.
Kendine iyi bak. Mutlu yazlar. Next video. Selam. Elizas'tayız. İlginç bir şey bulalım.
Hi! Hi!
<gasps> Güzel bir yer. Bir sürü mağaza var. Bu yüzden alışverişe gidebilirim.
Nastya'nın ziyaret ettiği ilk şey Zencefilli Kurabiye Müzesi'ydi. Çünkü ballı zencefilli kurabiye Elazas'tan geliyordu. Zencefilli Kurabiye Müzesi'ni ziyaret etmeye davet ediyorum.
Oo!
Merhaba, yemek istiyorum.
Tamam. Zencefilli kurabiye resimleri. Wow, zencefilli kurabiyem.
Merhaba. Eğlenelim. Merhaba. Adın ne? Ben mi? Nastya. Tanıştığımıza memnun oldum Nastya.
Kurabiyeyi kendin süslemek ister misin?
Evet. Bakalım. Hazır. Baba, bu senin için.
Vay. Ah. Vay.
Kaseyi kırdık. Şimdi bunun için çok para ödemek zorundayız.
Bir saniye. Yardım alacak bir yer biliyorum. Hadi gidelim.
Altın Ses kil el sanatları ile ünlüdür.
Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba. <laughs> Ve yıllardır kil ürünleri yapan dostumuz Lewis'i ziyaret etmek için buradayız.
Böyle tabaklar yapabilir miyiz?
Evet.
Hazır mısın? <laughs> Bir kase kille başlayacağız. Şimdiye kadar gördüğünüz kaselerden yapmaya çalışacağız. İki ya da üç kez yukarı ve aşağı gidiyoruz. Merkezde bir delik oluşturuyoruz. Suyla elini içeri sokup kendi yönüne doğru itebilirsin. Evet, gördün mü? Kase gittikçe genişliyor.
Kalıplanıp kurutulduktan sonra ateşlenmeleri için fırına yerleştirilir ve iki hafta bekletilir.
İki hafta sonra bunu alıyoruz.
Şimdi özel cam bazlı silikat boyalarla boyayabiliriz.
Hazır.
Nastya ve babası yeni kaseyi oteldeki kırık kasenin yerine getiriyorlar.
Süper. Her zaman hatanı düzeltmelisin. Hoşça kal. Next video.
Karnım ağrıyor. Baba.
Nastya? Aa, hmm. Hadi doktora gidelim.
Hı hı. Merhaba doktor.
Merhaba.
Karnım ağrıyor.
Hmm.
Hı. Doktor, bana ne oldu?
Bence çok şeker yediğin için böyle olmuş. Bu ilacı kullanabilirsin. Umarım iyileşir.
Teşekkür ederim. Baba.
Hmm. Galiba diş hekimine gitmemiz gerekiyor.
Hı.
Merhaba. Aç bakayım ağzını. Hmm. Bir sürü çürüğün var. Çok mu tatlı tüketiyorsun acaba?
Hı hı hı.
Şekerler hakkında bilgilendirici video izleteceğim.
Şeker sağlığınız için çok zararlı. Şekerli yiyecekler yediğinizde beyniniz bunlara bağımlı hale gelir. İştahınız artar ve giderek daha fazlasını istersiniz. Şeker çok fazla kalori içerir. Bunlar vücudunuzun enerji kaynaklarıdır. Ancak bunlardan çok fazlasına sahip olduğunuzda kilo almaya başlarsınız. Bu obeziteye yol açabilir. Obezite kalp ve damar hastalıklarına yol açabilir. Şeker cildinizi bozar. Sivilceler, kırışıklıklar ve hatta alerji olabilirsiniz. Şeker ağzınızda size çok fazla bakteri verir, dişlerinize zarar verir ve diş çürümesine neden olur. Şeker vücudunuza sağlık açısından fayda sağlamaz ve sizi yorgun ve halsiz yapar. Onların yerine meyve, çilek, bal ve kuru yemiş gibi doğal şeker içeren gıdalar tüketebilirsiniz.
Artık şeker yemeyeceğim. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Şekerleri atmamız gerek.
Çok sıkıcı.
Evet, şekersiz kendimi kötü hissediyorum.
Benim bir fikrim var.
Wow!
Bal üretimi yapacağız.
Hadi süsleyelim.
Hazır.
Arılar, buraya gelin.
Arılar buraya gelin.
Arılar. Aa.
Aa.
Bal doğal bir şekerdir. Çok lezzetli ve tatlıdır ve aynı zamanda çok sağlıklıdır.
Tatlım hazır.
Tatlılara iyi bir alternatif.
Hmm, nefis. Hmm, çok tatlı.
Hı hı. Ve çok sağlıklı.
Bir güzellik salonu yapalım.
Kozmetolojide doğal bal kullanmak popülerdir. Cilde çok iyi gelir.
Güzelliğe hazır mısın?
<coughs> Oh. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Ne yapacağımı biliyorum. Ona çay yapacağım. Ve bal çubukları.
Bal çok faydalıdır. Soğuk algınlığına yardımcı olur.
Hmm, galiba daha iyiyim.
Evet, bal var içinde.
<gasps> Çok kötü. Buldum.
Balın tıbbi özellikleri de vardır. Çabuk iyileşmeyi sağlar.
Hmm.
Hmm, bal şekeri ister misin?
Evet. Sağlıklı olun ve çok fazla şeker yemeyin.
Hmm.
Hoşça kalın. Next video.
Merhaba kızlar.
Selam, merhaba.
Oh. Hey çocuklar.
Ne oldu?
Lütfen odayı temizleyin.
Ödevimi yapmam lazım. Koş koş. Hmm, susadım.
Ha?
Like Nastya.
Çocuklar, challenge yapmak ister misiniz? Eğer başarırsanız o zaman bir sürpriz sizi bekliyor.
Evet.
Kazanmak için zar atacaksınız.
Tek ayak üzerinde yürüyerek tüm peluş oyuncakları toplayın. Oo, tamam.
Aferin kızlar.
Senin sıran. Kelimeyi bul ve topla. Ne kelimesi? Bir mektup gördüm. A. O, S'yi buldum. O. Y. O. A. Ne demek? Ha? Sa, ya. Senin gibi. Ne demek? Ha? Daha fazla harf bulmalıyız. Bak T. Tarantulanın T'si. Oo, yakaladım seni. Nanenin N'si. Oo, Nastya.
Güzel iş.
Her kutu için numaralı oyuncakları bulun. Beş. Hmm, tamam. İki. Bir. Oo, üç. Dört.
Aferin size.
Tüm pembe oyuncakları otuz saniyede topla. Üç. İki, bir. Başka bir şey kalmadı. Evet, gidelim.
Tamam, zamanında bitirdiniz.
Evet.
Çocuklar, odanızın şu an ne kadar temiz olduğuna bakar mısınız?
Çok eğlenceliydi ve süper kolaydı. Evet, hop hop hop.
Hmm.
Ne yapıyorsun? Evet. <gasps> Oo. Ew. Wow, ne kadar kirli. Hmm. Ne yapmamız lazım?
Elektrik süpürgesi kullanabilirsiniz.
Tamam, işte bir görev daha.
Bir örümceğin pozunda zemini temizlemelisin. Ha? Örümcek gibi.
Evet.
Wow! Sıkı çalışma karşılığını verir.
Güzel iş.
Sürprizimiz ne? Hı?
O zaman film gecesi.
Evet. Teşekkürler. Merak etme, ne yapacağımızı biliyoruz. Hepsi temiz.
Teşekkür ederim.
Her zaman. Next video.
Neden bu kadar üzgünsün Nastya?
Öğretmenim bana bir ödev verdi ve bu şarkıyı öğrenmem gerekiyor. Yapabileceğimden emin değilim.
Hayır, bence yapabilirsin. Formül çok kolay. Yatmadan önce üç kez okuyorsun.
Tamam. Mutlu yıllar her yerden geliyor.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Bir, iki,
İki,
üç.
üç.
Ah.
Bunu yastığının altına koy.
Tamam. İyi geceler çocuklar.
Günaydın.
Uyan hadi, okul zamanı.
Yay!
Şimdi bir kez daha tekrarlıyoruz.
Tamam. Tamam. Doğum günün kutlu olsun. Her yerden geliyor. Doğum günün kutlu olsun. Tüm havayı dolduruyor. Doğum günün kutlu olsun. Bu sesi duyabiliyor musun? Şimdi kendime güveniyorum.
Okuldan sonra.
Baba! Baba! A aldım.
Vay, aferin. Hı?
Uh.
Ne oldu Nastya?
Öğretmen yakında bir spor müsabakası yapacağımızı söyledi ve sanırım bunu yapamam.
Ben sana yardım etmek için buradayım. Hadi biraz çalışalım.
Tamam. <gasps> Jimnastik.
Antrenman başlıyor. Benden sonra tekrar edin. Aynen böyle. Aferin sana. Bir, iki, üç. Şimdi ters takla. Atla. Atla. Harika. Tekrar yapalım. Bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz.
Şimdi daha güçlüyüm.
Okuldan sonra.
Baba, baba! Madalya aldım.
Gördün mü? Sana söylemiştim. Sorun ne?
Okulda güzellik yarışmamız var ve şimdi yeterince güzel olmadığımı düşünüyorum.
Hmm, hmm. Sana yardım edeceğim.
Kazanamayacağım.
Merak etme. Senin baban tüm sorunları çözer. Maggie, bize yardım edebilir misin?
Kimin yardıma ihtiyacı vardı?
Benim sanırım yeterince güzel değilim.
Nastya, gerçekten çok güzelsin. Sadece biraz daha güvene ihtiyacın var. En sevdiğin saç modeli hangisi?
Bir at kuyruğunu severim.
Tamam. Böyle mi?
Evet.
En sevdiğin kıyafet hangisi? Ve kendini iyi hissettiğin şey nedir?
Siyah giymeyi severim. Hı?
Ne tür ayakkabılar giymeyi seviyorsun?
Kitties'li sneakers.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Ayrıca kendine güvenen bir yürüyüşe ihtiyacın var.
Teşekkürler. Şimdi kendime inanıyorum. Bugün kazanan ben olacağım.
İyi şanslar.
Teşekkür ederim.